İsmet tembeline bak ya. Erkenden eve dönmüş. İsmet! İsmet! Ha? Ah! Pembe! Kız sen ne işin var burada? Bir şey mi almaya geldin odandan? Kız çabuk git şimdi Refika Hanım bir duyarsa.
Refika Hanım'ın geldiğimden haberi var. Affetti beni sağ olsun.
E anam da gelmiştir o vakit. Bana niye haber vermiyorsunuz ha? Nerede şimdi, odasında mı?
Annem gelmedi. Gelmeyecek o. Sadece ben affedildim.
Mavi. Ya Pembe konağa dönmüş.
Biliyorum yenge. Annemi yapayalnız bırakıp gelmiş buraya.
Vallahi şu anda Pembe'ye çok gıcık oldum ha. Ya insan konağı anasına tercih eder mi? Bu kız nasıl bu kadar bencil oldu? Anam çok üzülecek ya.
Ali gitti şimdi annemle konuşmaya. İnşallah inat etmez de gelir.
Ay inşallah. Hazır Refika Hanım yumuşamışken belki şu küslük bitiverir ha.
İnşallah.
Abi hızlı biraz.
Tamam abi tamam basıyorum işte.
Hah, Ali arıyor.
E, aç aç.
Ali ne yaptın? Alabildin mi annemi?
Mavi, anneni hastaneye götürüyoruz. Eve girdiğimizde baygın yatıyordu.
Ne? Nasıl baygın ya? Düşmüş mü? Kafasını mı vurmuş? Ne olmuş Ali?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Hastaneye gidince anlayacağız şimdi.
Ne oluyor kız?
Ali annemi baygın mı bulmuş yenge?
Ne diyorsun sen, eyvallah olsun.
Ne oluyor ya?
Anam bayılmış anam. Aa, kız sen ne diyorsun?
Ne oldu kız, düştü mü?
Ya bir dakika Allah aşkına anlamaya çalışıyorum. Ali, Ali neredesiniz? Hangi hastane?
Meydandaki hastaneye Mavi.
Tamam. Tamam biz hemen geliyoruz. Meydandaki hastaneye götürüyorlarmış yenge. Hadi hemen gidelim. Ben de gidebilir miyim Refika anneciğim?
Tabii kızım tabii, hadi. Hadi git.
Ben seni gebertirim. Bunun izi mi olur be? Yürü.
Aa, ay bunlar ne terbiyesiz ayol. Aa, lafı soktu gitti. Aa, ama yani.